Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoyla daha beraberiz. Bu videoda gördüğünüz üzere ben sadece mikrofon başından konuşuyorum ve video boyunca da mikrofon başından konuşacağım. Size olayları anlatacağım ve birazcık da spikerlik sunuculuk yapacağım. Şu anki görüntüğünüz görüntüde arkadaşlar Çanakkale'de Red Bull Neymar Junior five etkinliğindeyiz. Futbol etkinliği arkadaşlar, Red Bull'un düzenlediği global bir etkinlik. Türkiye Şampiyonası'nın finalindeyiz Çanakkale'de ve yanımda da gördüğünüz üzere İlhan Mansız var. İlhan abi hepiniz zaten birkaç yerden hatırlıyor olabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi ya Survivor'dır, ya Beşiktaş'taki futbolculuğudur ya da Dünya Kupası'nda Roberto Carlos'u attığı bu muhteşem çalımdır.
Flick up here by Ilhan. Terrific.
Her neyse, olayımıza gelecek olursak arkadaşlar, Çanakkale'de İlhan abiyle birlikte, İlhan Mansız'la birlikte beşe beş maç yaptık. Turnuvaya katılan finalist takımlarla birlikte kendimize takım kurduk ve bu takımlarla beşe beş maç yaptık. Bu maçı size sunmak istedim çünkü maç esnasında konuşamayacağım için. Maçın belli başlı kuralları var. Az önce de gördüğünüz üzere ceza sahası içerisinde topa dokunamıyorsunuz. Eğer dokunursanız penaltı oluyor çünkü. İlhan abi burada attı, bir sıfır oldu zaten.
Harika bir gol geliyor. Gol İlhan Mansız, dakika bir. Bu arada Mervan da herhalde oynuyor bu maç. Evet, bakın orada gördüm. Mavi şortu var.
Spiker abimiz de benimle bol bol alay ediyor topa dokunamamla alakalı. Sağ ol abi. Selim abi eyvallah.
Rekorlar kıran Mervan sahada da gösteriyor.
Evet, PES'te rekorlar kırdım.
Maç başlayalı sekiz dakika oldu. Henüz topla buluşmadı ama bir gol attı takımı.
<laughs> Evet.
O da
Henüz topla buluşmadım ancak burada bir bir yakalıyoruz takımsal olarak. İleri geçtim, topa dokunamadım. Bu sefer defansta kalayım dedim, gene topa dokunamadım.
bir takımını idare ediyor. Kimin ne zaman öne çıkacağını, gol pozisyonlarını ayar.
Eyvallah Selim abi, sağ olasın.
Şimdi kendi çıktı. Bakın kendi çıktı.
Beni de çok alay ediyor Selim abi ya. Allah Allah, neyse.
Lütfen Mervan'a da top verin.
Böyle lütfen Mervan'a top verin. Eyvallah.
Hiç topa dokunmadan karşılaşmayı kazanabilir.
<laughs> Evet, burada iki bir yaptık. Bu arada arkadaşlar top kenarlara çıktığı zaman taç oluyor ama taç ayağınızla kullanıyorsunuz. Burada neredeyse gol atıyordum. Ancak ceza sahası içerisinde topa dokunduğum için gol atamadık. Burada muhteşem bir gol attı İlhan abi. İnanılmaz bir, güzel bir gol attı. Tam kayıt alamamışız oraya ama. Burada evet, taça çıkan topa dokunduğum için benimle gene alay edildi.
Birbirini karşıma. Ve evet, Mervan topa değiyor.
Alkışlar benim için.
Büyük bir alkış alalım Mervan'a. Mervan topa değiyor.
Skor iki iki bu arada.
Ve takımı önde değil artık, berabere.
E, top bir kez daha bana geldi. Burada şut çektim, döndü. Şut çektik, bir daha döndü. Benden top taça çıktı maalesef ki. Böyle spikerlik yapınca aklıma eski PES günleri geldi. Hey gidi be. Top tekrar bende.
Çok tehlikeli geldi.
Aşağı verdim pasımı. Dönen top. Çok güzel bir asist yaptım.
İşte bu kez Mervan sahneye çıkıyor. İlhan Mansız.
Başakşehirli takım arkadaşıma muhteşem bir asistim var. Evet. <laughs> Burada skoru üç iki yapıyoruz.
Takımı Başakşehir ekibiyle birlikte
Evet, burada spikeri iyi dinleyin şimdi.
Los Galacticos takımının menajerleri de var. Amerika, Birleşik Amerika'daki futbol takımı Los Galacticos. Mervan'ı onlar da yakından izliyorlar. Amerika'ya transfer etmek için.
Temsilcileri şu anda evet el sallıyor Mervan. Los Galacticos'un temsilcileri de ben burayı seviyorum, Türkiye'yi seviyorum, buradan gitmek istemiyorum mesajını da net bir şekilde verdi.
Burada tam olarak Selim abi maç esnasında dinlerken verdiğim tepki, abi ne anlatıyorsun ya oldu ya. <laughs> Abi Los Galacticos ekipleri gelmiş beni izlemiş, ben kalmak. What? <laughs> E burada muhteşem bir uzun pas.
Yiğit tekrar
Gene harika dokundu İlhan abi. Çok iyi bir pas, çok iyi bir dokunuş. İnanılmaz bir gol attı İlhan abi.
güzel yer tuttu.
Skor üç üç oldu. Arka arkaya maçtan, maç tekrar başladıktan birkaç saniye sonra dört üç öne geçtiler. Bir gol daha atarak çok hızlı geldiler.
Ve takımı adeta gol oldu, yağıyor takımının üzerine.
Evet, Selim abinin dediği gibi gol oldular, yağdılar. Bir anda oldu her şey.
Mervan şu an oldukça düşünceli. Üç kişi sıkıştırdı.
Evet, burada tekrardan muhteşem bir pas. Tam gol olacakken bizim takım arkadaşımız kuralları ihlal ederek ceza sahası içerisinde topa dokunmayı tercih etti ve penaltı kazandılar. Ben de burada bir isyan ediyorum. Aa, bu ne ya?
Tersiyle gönderdi içeriye doğru.
Benim ayağım kayıyor, yoksa biliyorsunuz yani ben çok iyi futbolcuyum. Evet, kesinlikle. <laughs> Burada evet penaltıyı çekmedik. Penaltı arkadaşlar orta sahadan kullanılan ve geri vurduğunuz, hani topuğunuzla vuruyorsunuz topa. Hani kaleye sırtınız dönük olacak şekilde orta sahadan vuruyorsunuz. Önünüz bomboş tabii ki de.
Evet, özellikle
Burada İlhan abi o meşhur hareketini, meşhur gökkuşağı çalımını yapmaya çalıştı. Ben burada iki kişiden topu çaldım. Ancak topuk pasımda arkamda kimse yoktu maalesef ki.
gerçekten çok yakışıklı olduğunu söylüyorlar Çanakkale'deki futbol severler.
Burada İlhan abi arka arkaya gelen övgüler var. Ve burada tam bana gol attıracaktı bizim takım. Ancak ben yanlışlıkla çok koşup ceza sahası içerisine girdim. O yüzden topu bana veremediler. Olsun, orada maçı dört dört yapıyoruz. Burada İlhan abinin şutu kaleden geldi ve ikinci şutu da Red Bull çadırına gitti ve bu da maçın son düdüğü oldu. Maç dört dört bitti arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. Her iki takım da birbirlerini tebrik etti ve maçın sonunda birlikte fotoğraflar çekildik. Çok eğlendik. Çok muhteşem keyif aldık. Burada yanlışlıkla İlhan abinin eline tokalaşacakken öbürüne tokalaşıyorum. Niye öyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Gözüm ilk önce takım arkadaşımınkini görüyor. Ayıp oldu biraz İlhan abi. Özür dilerim İlhan abi, seni çok seviyorum. <laughs> Ne oynadım ama be. <laughs> Evet, harika oynadım. Kesinlikle harika oynadım. Video bu kadardı. beş dakikalık kısa bir video hazırladım. Bir de Red Bull evime özel konseptte Summer Edition gönderdi. Ekranda da gördüğünüz üzere Unicorn'un içerisinde Summer Edition var ve kutunun içerisindeki gerçek kum, kumsaldan alınmış kum, deniz yıldızları ile birlikte çok güzel bir konsept. Bu hediye için de Red Bull Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. Her neyse daha fazla uzatmayayım. Sadece sesimi dinlediğiniz için bugün size teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın ve oyun kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
How deep is your love? How deep is your
Arkadaş sadece konuşmak çok zor.